Kahveniz büyük hanım.
Sağ ol. Züleyha. Dur kızım, bir şey söyleyeceğim. Ben bu çiftlikte kimsenin gözünün yaşına bakmam. O yüzden de herkes işini layığıyla yapar. Ama sana biraz müsamaha gösterdim galiba. Artık mutfakta yapamıyorsun. Çok dikkatsizsin, her şeyi kırıp döküyorsun. Her gönül ister ki bu konakta kal. Ama çok dikkat çekiyorsun kızım. Herkes seni konuşuyor.
Sizi rahatsız ettiysem giderim büyük hanım.
Hayır, hayır, hayır ben bundan söz etmiyorum. Sen beni yanlış anladın. Ben ya ben elbette ki seni sokağa atacak değilim. Katiyen böyle bir şey yapmam. Bundan sonra huğlarda kalacaksın. Orada tarlada çalışırsın. Ee, bir de Yılmaz hala abin olacak. Sakın ağzından bir şey kaçırma. Eğer insanlar yalan söylediğini anlarsa seni hiçbir yerde barındırmaz. Tamam mı?
Tamam büyük hanım.
Allah vere de bebeğe bir şey olmasa.
Ne arıyorsun öyle tırım tırım? Büyük hanımdan çaldıklarını mı? Yeter artık yeter. Alacağını aldın, çalacağını çaldın. Git artık. Kimse istemiyor seni bu konakta. Haydi. Haydi.
Bırak kolumu. Ben kendim giderim.
Haydi.
Allah razı olsun büyük hanım. Bana sahip çıktınız. Teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yok. Oralarda kendine iyi bak. Bebeğine de sahip çık. Üzülme, seni ağır işlere verdirtmeyeceğim.
Sağ olun. Ee, şey büyük hanım.
Merak etme. Avukata talimat verdim. İstanbul'a gidiyor.
Sağ ol.
Büyük hanım gene merhametli kadın da acıdı huğlara gönderiyor bunu. Ben olsam çiftliğe yanaştırmam.
Ne kaynatıyorsunuz kız? Züleyha'yı mı?
Ya işte böyle. Alçak dağları kendim yarattım diyordu. Ne oldu?
Ee, yalancının mumu cenderme gelesiye yanarmış. Nereye kız? Ya aşk olsun bir Allah'a ısmarladık demek yok mu?
Haydi yallah huğlara. Bir daha zor görün bu konağın yüzünü. Şu kızın saltanatı bitti ya. Yüce Rabbim sana şükürler olsun.
Gülten, yengem bak git bu kızın yattığı yatağı bir toparla, tamam mı? Evin her yerini iyice bir sil süpür. Adam akıllı kırkla odayı. Ben bu kızın bu kem gözünü, bu pisliğini bu konakta görmeyeceğim. Haydi. Kız haydi haydi.
Bak benim bebeğime. Benimkinin adı Fadime. Aa, çok güzel. Ben büyüyünce okula göndereceğim onu. Aa, Züleyha abla geliyor. Züleyha abla geliyor. Züleyha abla. Hep bizimle mi kalacaksın Züleyha abla? Çok özledik seni biliyor musun?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.